Kumanda Sende YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hangi ilimizin nesi meşhur bölümünde bu videodaki konuk şehrimiz İstanbul. İstanbul'un neyi meşhur sorusunun cevabı İstanbul Boğazı olacak. İstanbul'dan bu videoyu izleyen dostlarımız, İstanbul'u bizlere bir cümleyle anlatmak isteseniz bu cümle ne olurdu? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.